Akışına bırakamam kaybolur. <laughs> Bak dayak yiyeceksen akıllı ol ha.
Mami ben size mi diyeyim Allah peygamber için.
<laughs> Sen seni unuttu herhalde.
Ben bıraktım elhamdülillah.
He bıraktı tabi. Cezam belli arkadaşlar, iki ay yatacağım. Neyse ya sabır ya Allah. İki ay açıkta <laughs> iyidir herhalde. Açık iyi mi değil mi? Ben hoş mu değil mi? Açık cezaevi iyi mi? Arkadaşlar açık iyi mi? Ben açık daha iyi bence değil mi? İzin kullanamıyorum. İki ay yatacağım ya, üç aydan sonra izin kullanıyorlar. Neyse bir şey olmaz. İstanbul'da yatacağım. Görüşüme gelsinler yeter. Tek bir kişinin görüşüme gelmesini istiyorum. O gelse senelerce yine yatarım. Onun için zaten İstanbul'a gidiyorum. İstanbul'da yatacağım. Ya normalde bir de burada Urfa'da açık cezaevi yok ya. Abi bir de oradaki yetkililer buradakiler gibi değil ki. Oradaki devlet memurları buradakiler gibi değil mi? Buradakiler sanki kurban olum Allah'a. Tövbe estağfurullah gökten inmişler gibi davranıyorlar. Buradaki çalışanlar. Yani vallahi buradakiler hadlerini çok aşıyorlar. Gene İstanbul medeniyetin şehri herhalde, oradaki insanlar medeni davranırlar. Ya bu ihlal uyarısı ez kuz diye bunu neye gönderiyorsunuz?